Herkese merhaba. Ee, tekrar farklı bir videomuzda yine beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda da size e, gayet şık ve güzel görünen yine bir örgü modeli göstereceğim arkadaşlar. Şöyle farklı ve güzel görünen bir model. E, bu modeli arkadaşlar e, kalın bir ip ve kalın şişle ördüğünüz zaman e, kendini daha çok gösteriyor. Daha güzel görünüyor. Ee, onun için size kalın bir ip ve kalın bir şişle örmenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz modelin nasıl yapıldığını anlatayım size arkadaşlar. Şimdi ben iki diş haroşa ördüm. E, iki diş haroşadan sonra örneğimizi koymaya başlıyoruz arkadaşlar. E, dört sıra düz örüyoruz arkadaşlar. dört sıra örüyoruz. dört sıradan sonra modelimizi e, koymaya başlıyoruz. Modelimizi düz tarafta koyuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar e, modelimizin yapımı, şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz. İlk ilmeğimize hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. E, bu arada e, modelimiz üçün katlarıyla yapılıyor arkadaşlar. Şu kenarlarda birer tane ilmek bırakıyoruz. Bu ilmeklerin haricinde arkadaşlar üçün katları, yani bir örneğimizi, şu bir desenimizi biz altı tane ilmekten yapıyoruz. Öyle söyleyeyim. altı, on iki, on sekiz bu şekilde e, ilmeklerinizi ayarlamanız gerekiyor. üç kat, üçün katı arkadaşlar. Yani bir dediğim gibi modelimizi altı tane ilmekten yapıyoruz. O yüzden altı, on iki, on sekiz diye e, ilmeklerinizi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ilk ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar boş olarak. İkinci ilmeğimizi de örerken üç kere ipimizi doluyoruz ve çıkartıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerde aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Her ilmeğimizi ördüğümüzde düz olarak ipimizi üç kere dolayacağız. Böyle arkadaşlar. Her ilmeği örerken İpimizi üç kere dolayacağız. Sıra sonuna kadar böyle her ilmeğimize ipimizi üç kere dolayacağız arkadaşlar. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Ve arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arka tarafta ilk ilmeğimizi yine örüyoruz. İkinci ilmeğimizi alıyoruz. Daha sonrakileri de alıyoruz. Altı ilmeği tamamlayana kadar. Şu baştaki hariç arkadaşlar.
üç, beş, bir tane daha alıyoruz ve altı. Şimdi şu ilmeğimiz hariç gördüğünüz gibi altı tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ne yapacağız? Şu üç tane ilmeğimiz duracak arkadaşlar. Şu dördüncü ilmeğimizi, dördüncü ilmeğimizi arkadaşlar buradan sayınca dördüncü ilmeğimizi alıyoruz. Şu üç tanenin üstünden geçiriyoruz. Ve bu taraf şişe alıyoruz. Şimdi ondan sonrakini de alıyoruz gene. Bu tarafa aldık. Son ilmeğimizi de gene bunların üstünden geçirip bu tarafa aldık. Bunları sonra diğer şişe alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları diğer şişe aldım tekrar arkadaşlar. Ve normal haroşa örüyorum. Şimdi yapılışını bir kere daha görelim. altı tane ilmeğimizi alıyoruz. beş ve altı. Şimdi altı tane ilmeğimizi aldık arkadaşlar. üç tane ilmeğimizi bırakıp dördüncü ilmeğimizi alıyoruz ve şöyle üstlerinden geçirip bu taraf şişimizi alıyoruz. Yanındakini de aynı işlemi yapıyoruz. Bu ilmeğimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Bu ipliklerimizi de bu şişimize geçiriyoruz ve normal haroşa örüyoruz arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu da yapalım. altı tane ilmeğimizi aldık. Dördüncüyü alıyoruz şişten diğer tarafa geçiriyoruz arkadaşlar. Onun yanındakini de hemen aynı şekilde alıyoruz ve bu tarafa geçiriyoruz. Sonuncuyu da aldık. Bu tarafa geçirdik. Sonra buradakileri bu tarafa alıyoruz ve haroşa örüyoruz arkadaşlar.
Son ilmeğimizi de normal bir şekilde örüyoruz. Ve işte modelimiz oluştu arkadaşlar. Sonra üç sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Ve tekrar aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. E, bunu yaptıktan sonra yine e, düz örüyoruz. Gel, ben üç sıra diyorum ama siz istediğiniz kadar e, aradaki mesafeyi yapabilirsiniz. dört, beş, altı şeklinde e, kurabilirsiniz. Ama örneğimizi her zaman ön tarafta e, yapıyoruz. Yani dolamalarımızı örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz. Arka tarafta açıyoruz. Ve e, böyle modelimiz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, çok da hoş duran ve görünen bir örnek. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar modelimizi. Ee, bana yazmak istediğiniz e, ya da önerileriniz olursa e, bunları yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. E, farklı bir videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.